Biliyorsunuz bir tane profesörümüz var. İsrafil Balcı.
Aa, sevgili Yakup, sen buraya da mı geldin? Vay canım benim. Sen benim e, <laughs> ay canım. E, sen benim sana e, yani Yakup Arif Tekin'le falan ben böyle bir şey demedim. E, siz onlar gibi insanların e, kaynaklarından besleniyorsunuz, onu söyledim. Ama sen gerçekten de e, yazıklar olsun. Yani insanlığından utanırım ben senden olsam sevgili e, Yakup. Biraz daha edepli olmaya davet ediyorum. Daha ciddi ol e, ve anlat. E, dine inanmıyorsan inanma. Anlat ama e, bizim dinci mahallenin saplantıcı, saplantılı e, tipleri gibi senin anlattıkların sana göre doğrulardır. E, bunu bil. E, sen böyle cihat yapıyorsun. Ötekileri de e, dine saldırıyor. Ona göre cihat yapıyor. Arif Tekin'le benim e, hiçbir işim olmaz. Olmamıştır, olmayacaktır da ama e, şunu da söyleyeyim. Sizin e, anladığım kadarıyla akıl hocalarınızdan birisi.
Ha bir de bu kayıp olan ayetler diye bir yayın yapmıştık. Ya da video çekmiştim. Buna yanıt istedim bunlardan. Sadece İsrafil Balcı'dan değil, siyerci olduğu için öz, özellikle ondan istedim. Şöyle bir düşünün. Ne olmuştu? Muhammed kimsiz, kimsesiz dolaşıyor Mekke sokaklarında. Kimse kızını vermiyor. Evlenemiyor. Ebu Talip'ten kızını istiyor. Ebu Talip tabir yerindeyse itin götüne sokup çekiyor yani. Herkes dengi dengine. Sen kimsin ki benim kızımı istiyorsun diyor. Vermiyorlar. Ve bakıyorsunuz Muhammed evleniyor işte. Rivayetlere göre çocuklar oluyor. En son kızı oluyor. Yaşayan kızı işte Ali'nin karısı Fatıma, adını Fatıma koyuyor. Ebu Talib'in karısının adı da Fatıma. Şimdi bir insan sevdiği bir kadının ismini koyar değil mi? Şeye, çocuğuna. Evet, bu da öyle yapıyor sanırım. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin, bütün hadisleri, olayları getirin. Fatma'ya yaptığı bu hareketi başka hiçbir yerde hiç kimseye yapmıyor. Bir olay var arkadaşlar. Bir üç dört dakikalık videosunu çektim. Belki izlemişsinizdir sizler de. Bu videoda Ebu Talib'in amcası, Muhammed'in amcası Talib'in karısı ölür Medine'de. Videosu orada duruyor. dört beş dakikalık bir video. Bugün onu konuşacağız. Öldüğünde bizim aldığımız kaynakta der ki Muhammed onunla birlikte mezara indi.
Üzerindeki fistanını ona giydirdi, kefen yaptı. Yanında uzandı, yattı. Bir müddet sonra çıkınca oradakiler dediler ki yahu şimdiye kadar hiç kimseye yapmadığın şeyi buna niye yaptın diye soruyorlar. O da işte bir sürü rivayetler var. Anamdan daha ötedir, anamdan sonraki anamdır falan falan gibi. Şimdi bunu böylece anlattım ben. Kelimenin anlamı arkadaşlar orada mezarda uzandı, yattı diye. Bugün yine ilahiyatçılara da sordum. Özellikle o aldığımız orijinal Arapçasını sordum. Ne demek bu, bu arkadaş? Şu iki kelimeyi bana bir izah edin, anlatın diye. Şunu söylediler. İki anlama gelir. Beraber yatıp cinsel ilişkide bulunmak ve ya, yanına uzanmak anlamına da gelir. İki, iki anlamı. Zaten Arapçada arkadaşlar bir kelimenin on tane anlamı var. Değil mi? Şimdi ben orada resmen onunla cinsel ilişkiye girdi demedim. Böyle anlaşılabilir. Böyle de anlaşılabilir. Artık o şeye bağlı. Ee, insanlara bağlı yani nasıl anlayacağına, o kelimenin anlamını nasıl anlayacağına bağlı. Vay bize saydırıp duruyor. Ben yalan söylüyormuşum, bilmem ne falan falan. Şeye, peygambere hakaret ediyormuşum, işte iftira atıyormuşum falan. Bugün onu sizin de linkini attım zaten e, topluluk kısmına izleyin diye. Ben buradan göstermeyeceğim. Yani onu dinletmeyeceğim tekrar size. Ben kendi biliyorum ne yaptığımı, ne konuştuğumu gayet iyi biliyorum. Ve kendisine de tekrar yine yazdım İsrafil Bey, böyle küfür etmeyle hiçbir yere varamazsınız. Bu sizin Müslümanlığınızdan kaynaklanan bir şey. Küfür etmek bir başkasına. Buyur gel konuşalım. Ekran size açık. Ben yalan mıyım? Değil miyim? Gel belgelerle bunu konuşalım. Arkadaş ya bu ilahiyatçılarla konuşmak ne kadar zor. Niye? Neden çekiniyorsunuz? Madem ki bu işi iyi biliyor. Biz bilmiyoruz. Arapça bilmiyoruz kardeşim. Sizlerden öğreniyoruz. Soruyoruz ilahiyatçılara, Arapça bilenlere de soruyoruz bilmediğimiz yerleri. Ya da çelişkili olan yerleri. Bu nedir diye. E size de sorarız. Buyurun gelin. Yok. Şimdi önce arkadaşlar konuya
Bu sefer din dışından birisi geldi ama bunların ortak özelliği ikisi de, yani iki tarafta zır cahil olmaları.
Sözünü ettiğim kişi Yakup Deniz denen bir adammış. Bu adam benimle ilgili kısa bir video çekmiş ve e, ağza alınmayacak bir takım ifadeler kullanıyor. Sahtekar diyor, ahlaksız diyor, İslamcı diyor vesaire. Aslında ben daha önceden şöyle bir benimle ilgili video çektiğini duydum ama emin olun bakmamıştım. Fakat e, bu laflar öyle yenilir yutulur cinsten de değil. Dolayısıyla da bu terbiyesizin, bu bedevinin nasıl bir tip olduğunu size kısaca anlatmak ihtiyacı hissettim. Hatta videoyu bana gönderen şahsın gönderdiği linki açtığın zaman işte Yakup Deniz'den İsrafil Balcı'ya İslam Tarihi dersi gibi de bir başlık konmuş. Yani bu zat güya çok şey biliyormuş da bize de İslam Tarihi dersi vermişmiş. İlginç. Halkımız da böyle dedikodu ve polemik türü şeyleri seviyorlar. Ben seviyeyi düşürmemek için bunlarla asla karşı karşıya gelmem veya tartışma gereği duymam. Çünkü akademisyen akademisyenle tartışır veya akademik zihniyeti olanla tartışır. Akademik zihniyeti olmayan adamla boş yere tartışıp da zaman harcamanın bir anlamı yok. Beyhude çaba. Aslında buradan da bir sonuca varılamayacağını biliyorum. Fakat
Esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, kısa bir videoda birlikteyiz. Bir yeni tartışmalar oldu biliyorsunuz. İslam'da çocuk evliliği var mıdır, yok mudur? Ayşe kaç yaşındaydı, Hafsa kaç yaşındaydı falan falan. Kızlarını kaç yaşında everdi, işte Ali'nin kızı Ömer'e ne zaman gitti? Bunları hep konuştuk. Bunları hep konuştuk. Diyelim ki hepsinin yaşı büyüktü. Hepsinin yaşı büyüktü. Öyle olsun yani. Bizim ilahiyatçıların dediği olsun. Ama bakın size ne anlatacağım. Şimdi peygamber, iki cihan peygamberi, Abbas'ın kızını görür. Abbas'ın kızını görür. Bakar, hoşuna gider. Der ki ya bu biraz büyüsün de ben alayım bunu der. Biraz büyüsün, erginlik çağına gelsin, bunu alayım der. Arkadaşlar, İslam'da erginlik çağı kızlarda dokuz, erkeklerde on üç on beştir. Şimdi yine burada bizimkiler erginlik çağı deyince on sekiz, sanki günümüzün erginlik çağı ile karşılaştırıyorlar. Asla böyle bir şey yok. Asla. Bu diyor biraz büyüsün de ben bunu alayım. Peki bunu dediğinde o kız kaç yaşında? Abbas'ın kızı kaç yaşında? Peygamber böyle söylediğinde Abbas'ın kızı bir buçuk yaşında, iki yaşında. Sütten yeni kesilmiş değerli insanlar. Kendisi kaç yaşında? altmış üç yaşında, altmış iki yaşında. Yani ölmeden biraz önce. Bakın Müslüman arkadaşlar, kulaklarınıza küpe olsun. altmış küsür yaşındaki peygamberiniz daha yeni emeklemeye başlayan çocuğa bakıyor, diyor ki biraz büyüsün de bunu ben alayım diyor ya. Alayım diyor. Etmeyin, tutmayın. Şu aklınızı birazcık olsun şu esaretten kurtarın ve bakın. Geçiyor kaynaklarda. Çocuk bir buçuk iki yaşında, sütten yeni kesilmiş. Muhammed altmış iki yaşında. Bunu diyor biraz büyüsün de ben alayım diyor ya. Şimdi diyeceğiniz ki bizim peygamberimiz o değil. İşte peygamberimiz o. O.
Siyer kitabımızda, hatta Buhari'de geçiyor. Sahih senetle ümmet bin dört yüz sene bunu, bunun şeyi budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice öldüğünde şey rüya gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin rüyasında gördü. Ebu Bekir de aynı rüyayı gördü. Geldi ya Resulallah dedi, ben sana kızımı vereyim. Kızı da o zaman da altı yaşındadır. Ne etti? Nişanladı. Resulullah da kabul etti. Üç sene sonra hicret oldu. Medine'ye gittiler. Hazreti Ayşe dokuz yaşındadır. Evlendi. Gerdeğe girdiler. Hanım oldu. dokuz yaşında. Bu doğrusu budur. Böyle Hazreti Ayşe bilmem buluktan sonra bilmem ne bir sürü uydurmasyon şeyler gençler de çıkmış bakıyorsun. Sakalı yeni terlemiş çıkmış öyle konuşursan Şeyhülislam maşallah. Tam ateist. Sakal koymuş. Baksan ona hiç böyle baksan desen bu hocadır. Arkasında da böyle kitaplar koymuş. Çıkıyor İslamiyet'e öyle saldırıyor ki. Bir de biliyor her şeyi. Okumuş biraz. İşte böyle bu, bu bunun gibi meseleler de çıkartıyor. İşte sizin peygamberiniz dokuz yaşında kadınla evlenmiş. Ya bu elli yaşında adam dokuz yaşında kadınla evleniyor. Böyle. Ha millet de diyor nasıl oluyor?
Bakacağız ve göreceğiz ki bu dinin peygamberi nasıl bir insan ve yanındakiler kimler, nasıl insanlar ve bu dinin yayılma sebebi, işte büyüme sebebi nedir? Onları açık ve net bir şekilde göreceğiz. Diyor ki Peygamber Ced bin Kaysa sahabi, yani arkadaşı, sürekli yanında bulunmuş, onunla beraber savaşmış falan bir adam. Bu yıl bizim de gelip Rum kızlarından Rum kızlarından bazılarını terkine, yani atının arkasına alıp gelmek istemez misin?
Adam diyor ki, Cet o adam, işte neyse Kays, bana izin versen de beni fitneye sokmasan. Fitnenin ne olduğunu biliyorsunuz. Açıklamaya gerek var mı arkadaşlar? Yok. Beni fitneye sokmasan. Vallahi benim kadar kadınlardan hoşlanan hiç kimsenin bulunmadığını benim kavmim bilir. Ancak Rum kadınlarını gördüğüm takdirde dayanamamaktan korkarım dedi. Bunun üzerine de Resulullah ona izin verdi diyor. Bu Vakidi'de geçiyor arkadaşlar. Kurtubi'de de geçiyor. Şimdi Kurtubi'nin neresinde geçiyor? Ee, ayetin tefsirinde onu da göreceğiz. Bu Rum kızları dediği, bunu koyalım arkadaşlar. Bunu okuduk. Kulağımızın bir köşesinde dursun bu şimdi. Şimdi Afsaroğulları'nın kızları deniliyor. Bir dedikodu var yani. Şöyle, bu Afsar e, bir kişi işte neyse bu e, yakla e, şey tarafında, başka bir tarafta ama Rumların orada duruyor. Ve bu adam e, siyahi olduğu için, Rumlar da beyaz olduğu için bunlar e, birbirleriyle karışıyorlar güya. Onlardan kız çocukları oluyor. Şeye bakın arkadaşlar, fantaziye bakın. Kız çocuklar oluyor ve bunlar çok güzel oluyorlar. Biraz böyle kırmızımsı, biraz bilmem ne falan. O şekilde e, hayal ediyorlar Rum kızlarını. Roma'nın kızlarını o şekilde hayal ediyorlar ve kafalarında bir güzellik çiziyorlar. İşte onun için Peygamber sokaklara böyle soka, sokağa iniyor, arkadaşlarına haber veriyor. Daha önceden hiçbir seferi haber vermezdi diyorlar. Ancak bu seferi Tebük seferidir ismi. Bunu diyor haber verdi. Gidiyor kapı kapı. Bu kadınlardan cariye almak istemez misin? Bu kadınlardan evine, odana hizmetçi istemez misin? Bu kadar güzel cariyelerde sahip olmak istemez misin diye arkadaşlarına söylüyor.